Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta şehir yapacağız. Evet, şehir yapacağız. Bu şehir bayağı büyük bir şehir olacak. Bu arada nasılsınız? Uzun, uzun zamandır video atmıyorum da. Yani uzun zaman dediğim birkaç gün. Gerçi o da uzun zaman. Neyse. Neyse. Biz daha fazla uzatmadan geçelim konuya. Neyse. Bu arada kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın lütfen yani. Şu an 300'lerde bir abone sanırsam 400 abonede yeni videolar gelecek. Ve hedefimiz şu an 500 mü olsun? 500 abone olmak ve bu videoya tam tamına 150 like gelirse yeni bir video yükleyeceğim. Bu videoda çok emek harcayacağım ama neyse. Umarım dediklerimden anlamışsınızdır. Biraz saçma konuştum. Neyse, kısalım bunu da. Tamam, neyse. Şimdi şehir dediği ilk önce bir yol olmalı, değil mi? Bence de ilk önce bir yol olmalı. Şu kıralım. Ya da ben bunları kırıp geleyim. Şimdi video uzun olacak falan. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir sürü kazdım. Şu ana kadar, yani şu ana kadar diyorum. Hem şimdilik bu kadar yeter yani, bence çok uzak, tabi daha ileriye doğru gideceğiz ama şimdilik böyle yapsak iyi olur. Bu arada ben buna mod yükledim. Nasıl mod dersen şöyle göstereyim. Şimdi bir bakalım, mesela şu. Normalde inek böyle yürür mü? Bir bakalım. Yürümez değil mi? Baksanıza. Gördüğünüz gibi inek farklı yürüyor. İşte mod. Ben mod yükledim. Böyle daha gerçekçi yürüyüşleri olsun diye mesela. Neyse. Kuralım şimdi bunları. Şöyle. Tamam. Siyah şeyden olacak. Tam birazcık şöyle. Evet. Hayır, bu kalmaz. Yani ilk önce ev olarak, mesela ev olarak ben bir villa falan yaparım diye düşünüyorum. İlk önce ben şu siyah şeyleri koyayım, sonra ardından bu sarı betonlara geçeriz. Yani öyle olabilir. Kırıp kırıp daha iyi olur. Arkadaşlar bu arada bu kanalı daha fazla video çekeceğim de başka bir oyun videoya gelsin mi yoksa sadece Minecraft mı? Mesela bu kanal sadece Minecraft videolarıyla mı dolu olsun yoksa farklı farklı videolar mı? Sadece Minecraft derseniz o zaman ikinci bir kanal daha açacağım. Orada hem orada başka oyun videolarını çekeceğim. Burada sadece Minecraft çekeceğim yani. Size kalmış tabi, siz hangisini daha çok seviyorsanız ona göre şey yapabilirsiniz. Öyle. Bir de canlı yayın açayım mı yani?
Böyle diyorum, canlı yayın açıp böyle beraber canlı bir şekilde konuşabiliriz, oynayabiliriz diye düşünüyorum. Bu arada sürümü söylersem mesela sürümün unuttum lan, sürüm neydi neyse. Sürümü söyleyeceğim. Eğer aynı sürümde birileri tanışırsak beraber oynayabiliriz. Böyle hayatta kalma falan, Survivor. İşte yaratıcıda da şehir yapabiliriz. Mesela ben çok eskiden bir tane çocukla yapmıştım. Çok güzel bir şehir. Bu arada arkadaşlar size biraz sıkıntılı bir şey söyleyeceğim. Ben bu Minecraft neden bilmiyorum ama ben oynadığımda mesela o kadar emek veriyorum ya, hani o kadar oyun oynuyoruz falan. Mesela hani geçen bir şey vardı, Minecraft Survivor biliyorsunuz. Onun videosunu çekmiştim. Hani devam edecekti seri ama edemedi. Çünkü hani nedense ben Minecraft oynadığımda ve dünya oluşturduğumda böyle bir ay sonra o şey siliniyor. Dünya siliniyor kendi kendine. Vallahi ben silmedim. Mesela Survivor videoları çekiyordum ya. İşte onlar silindi. Evet. Bir daha onların devamı gelmeyecek çünkü silindi. Neden silindiğini ben de bilmiyorum yani. Ben bile silmiyorum. Kendi kendine siliniyorlar. İşte umarım bu dünyada silinmez ya. O kadar emek vereceğim. Silinirse de zaten haber verirdim. Yapacak bir şey yok. Neyse. Kurduk. Evet. Kurduk. Şimdi şu sarı şeylere geçelim. Bu burada olsun. Aslında biraz hangisi, bir dakika. Hayır, ben yanlış şeyler koydum. Şöyle olabilir, aynen böyle. Ama bir dakika. Niye böyle şey yaptım, bir dakika. Tam böyle yapsak. Şöyle. Böyle. Tamam, oluyor gibi. Ama burası çok fazla olmamış mı? Ama neyse. Tamam burası böyle de şurası çok böyle boşluk duruyor ya. Ben burayı 2 dakika şey, çünkü böyle baktığımda rahatsız oluyorum ben nedense. Evet arkadaşlar, böyle bence daha iyi oldu. Daha simetri falan oldu. Neyse böyle hemen şöyle yapalım. Tamam. Ve böyle bence güzel oluyor. Hani hemen şurasına değil, burasına koyuyoruz. Evet, böyle böyle. Güzel oluyor yolumuz. Ben bir de kaldırım falan da ekleyeceğim. Onları da geleceğiz. Yani oralara da geleceğiz. Siz merak etmeyin. Şöyle.
Koyalım. Evet. Bu arada eğleniyorsunuz mu yani? Eğlenmiyorsanız daha çok böyle efekt falan koyarım. Bilmem işte şey koyarım. Evet, biraz sıkıcı ya böyle benim bir şeylerimi yapması, beklemesi. Ama videoda hep böyle kessem kessem güzel olmaz ki. Yani güzel olmaz. Neyse, yollarımızı koyduk. Şimdi kaldırımlara geçelim. Burası sürpriz olsun, keseceğim çünkü. Evet arkadaşlar, uzun bir süre şey yaptım böyle. Kaldırımlar yaptım. Bir de sokak lambaları yaptım. Yani bence güzel oldu. Aslında şuraya bir tane daha ekleyebiliriz diye düşünüyorum. Böyle güzel. Ama bence bir tane daha olabilir ya. Bir dakika, kaç uzaklıkta? 1, 2, bir dakika. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11. 11. Ya 11 sayalım. Biz 10 tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11 tamam burası. Evet, tam da buraya bence güzel. Aynen. Böyle yapalım. Böyle. Şöyle. Kırılan ya, şu küçük çitler çok sıkıntı, kırılmıyor ya. Böyle. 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 Aynı hizada mı? Herhalde öyle. Hı. Bakayım. Aynen. Güzel oldu. Bir dakika, eğilmişim. Tamam, böyle güzel. Oo, tamam. Çok güzel oldu. Buraya gelirsek gene bunun tam karşısında yapsak. Tamam, buraya koy işte. Şöyle. Ben neden hep aynı şeyleri koyuyorum ya? Kendi kendine bir yerlere geliyor. Şöyle kuralım, kuralım. Bir tık daha. Tamam. Tamam. Tamam, çok güzel oldu. Arkadaşlar nasıl oldu? Bence güzel oldu yani. Sokak ışıkları falan. Yani güzel oldu. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadar da. Bir sonraki bölümde villa yaparım diye düşünüyorum. Nereye yapsam tam şuraya falan yapabilirim. Villa yapacağım. Ondan sonra da market yaparım diye. Yani yaptıkça yapacağım. Neyse arkadaşlar, kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yani bunları yaparsanız çok sevinirim. Zaten hedefim 500 abone mi? 500 abone olmak. 500 abone olalım ve bu videoya da lütfen 150 like atın. Tabi atmak zorunda da değilsiniz ama atarsanız çok sevinirim ve daha çok böyle videolar çekelim.
Çekelim ne ya, ben niye konuşamıyorum? Çekerim. Tam neyse, yağmur başladı, bir şey olmaz. Neyse biraz fazla konuştum. Görüşürüz, bay bay.